Kaldıranlara, davulları çalanlara, ıslıklara boğanlara, yağmurda ıslananlara, deplasman kovalayanlara, ilk maçına gelenlere, tribün emekçilerine, arka beşlidekilere, kaç kadeh kırıldı bilmeyenlere, kral kim duyuranlara, uzaklarda, tuzaklarda, yasaklarda olanlara. on dokuz Mayıs'a ilk adımdan Kurtuluş'a, Nuri Asan'a, Mete Adanır'a, Muzaffer Badalıoğlu'na, Zoran Tomiç'e, Asım Özkan'a, bizim çocuklara, o uğurlu kırmızı kazağa, Hüseyin Hoca'ya, Atatürklü armaya çok yakıştı. Şampiyonluk bu şehre çok yakıştı.
Kupayı getirdik. Sanatçı İrem Derici'yi alkışlıyoruz.
Hoş geldiniz.
Kimsenin yanına bırakmayacağım. Ben
Bu kadar gururlu bir günde bir Karadeniz kızı olarak sizinle olmak ölene kadar unutmayacağım bir gün. Bütün sezonluk emeğinize sağlık, çabalarınıza sağlık. Hak ettiğiniz başarı sonuna kadar içinize sinsin inşallah. Artık Süper Lig'in de içinden geçeceğiz. Oh! Ah! Buyurun! Yanıyoruz ya. Bir de dediler ki esintili olur Samsun. Ben dedim ki dünyanın en tatlı delileri Samsunludur. Gram üşümem dedim, yanarız dedim, yanıyoruz çok şükür.
Geleceğini biliyor. Papatya falına bir kural koydum sadece.
Bu da papatya falına bir kural koyduk. Sadece seviyor, seviyor, seviyor diye. Ben de bundan sonra Samsunspor için diyorum ki Samsun'a bir kural koydum. Sadece yeniyor, yeniyor, yeniyor. Ay çıldıracağım.
Dantellenmiş geceler hapset içime bebeğim.
Hasıdır. Taraftarı zaten delisi. Çok gönülden bağlısı makbuldür. Vallahi diyorum, bugün benim için çok şerefli bir gün. Çok duygusal bir gün. İnşallah uğur da getireceğim. Kendime hayrım yoktur ama bir Sinoplu olarak bütün uğrunu size geçer inşallah. Ben şimdi manyak gibi Sefo Özcan Deniz söylermişim onlara bir şey kalmasın diye. <laughs> Buyurun. Sizden bir ricam var. İlk maça, Samsunspor'un ilk maçına beni ve ekibimi davet eder misiniz? Böyle bayağı birbirimizi ite ite, bağıra bağıra, parçalaya parçalaya izlemek istiyorum. Çünkü artık Samsunspor benim için bir şeref ve gurur meselesidir. İlk maça davetiyenizi bekliyorum. Vallahi ağlarım ya. Bu taraf yanıyor. Ne oluyor?
Bir daha bir daha. Oo.
Oo!
Bir, iki, üç.
Anlatırsın yaşın daha çok.
Parçalaya
Açık açık anlat, sorun ne sevgilim?
Samsun'um! Ay ay ay! Orada ortalık karıştı. Dur oğlum, ben daha yeni başladım. Daha sonra Sefo'su var. Özcan Deniz'i var. Değişik ekip ama güzel ekip, ben size diyeyim. Ver baba! Önce ben de bir Samsunspor formamı giyeyim daha. Sizin başarınız bu saatten sonra benim başarım olsun. Benim başarım sizin olsun. Yeni sezon içinden geçin herkesin. Gollerden sonra da belki bu şarkıyı açarsınız.
Nefreti görünce açıldı.
Görüşürüz. Hepinize canım feda. Çok teşekkür ediyorum. Çok. Görüşürüz.
Sahaya her adım attığımızda bir çocuğun gözlerindeki heyecanı gördük. Armaya tutkuyu gördük. Karşılıksız sevgiyi gördük. Babadan kalan emaneti gördük. Deplasman yollarındaki arka sıraları gördük. Her koşuda havaya kalkan kırmızı beyaz atkıları gördük. Yağmurda ıslananlar gördük. Kısılan seslerin nasıl daha da güçlü çıktığını gördük. Biz her sahaya adım attığımızda bir şehrin rüyasını gördük. Bu sevdayı anlatan çok şey gördük. Çünkü böylesine sevgi hiçbir yerde görmedik. İşte bu yüzden daha çok inandık, daha çok hırslandık,
Her şeyimizi vereceğiz. Yaptı ceza sahasına bir kafa ve gol!
daha çok ter akıttık. Bir şehrin rüyası gerçek oldu. Samsunspor şampiyon.
Şimdi bütün eller havaya. Kimse oturmuyor. Kutlama zamanı. Yıldız Samsunspor şampiyon. Muhteşem görünüyorsunuz.
Samsun on dokuz Mayıs. Şimdi herkes hep birlikte çıldırma zamanı. Haydi Samsunspor. Herkes açıyor telefonlarının ışıklarını. Çok hızlı sallıyoruz. Şampiyonluğa ışık yakıyoruz. Spor! Şampiyonluk bize çok yakıştı.
Bonitalar bir ses verebilir mi? Bonitalar daha yüksek. Hepiniz hoş geldiniz. Wow. Süper gözüküyorsun Samsun. Süper gözüküyorsun. Şampiyonluk bize gerçekten çok yakıştı diyoruz. Ve bu şarkıyı zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Bir tek ben affettim. Gönder. Şey. Ben oraya gidebiliyor muyum? Sefo, o, o. Tadım kaçıyor beni. Karşımda dursan da senin aşkın toz duman, hep toz duman. Samsun duyamadım, Isabel mi istiyorsunuz? O zaman tutsak geliyor. Her zaman istediğimiz olmuyor. Bu da onlardan biri. Yeah, yeah. Samsun. Hep beraber. Isabel, Isabel, Isabel. Gecemi gündüz eder. Almanca bilen var mı Almanca? Hocam. Türkçe bilenler ses versin. Isabel. Biraz kaldı.
Herkes gülüyor. Çocuklar için bir alkış alabilir miyiz çocuklara, güzel çocuklara? Ve şimdi dansa hiç ara vermeden Başa Sar Remix geliyor. Ezber kontrolü yapmak istiyorum. Samsun acaba benim şarkımı biliyor mu diye düşünüyorum. Bildiğini biliyorum bu arada, Samsun'da ilk defa konser yapmıyorum. Çok güzel konserler yaptık. Ama bir ezber kontrolü şart. Ben başlıyorum, siz devamını getiriyorsunuz. Ama öncesinde şu taraftarları bir görmemiz adına şu cep telefonlarınızın ışıklarını bir yakabilir misiniz? Cep telefonlarını bir her yerden böyle pıt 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 pıt. Geliyor, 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 geliyor. Şarjlar bitene kadar. Şimdi ben başlıyorum. Siz devamını getiriyorsunuz, okey? Yaramadı bak beni bitiren şeyin bize niye yön veriyor? Soruyorum hep bunu, sence neden? Deli diyorlar, sırıtıyor. Ona el salladım pencereden. Söyle tüm bunlar sence neden?